Şu hale bakın ya. Şu hale bakın ya. Ne bu ya? Ha? Ne bu? Her tarafta aldı. Neyse, ortalığı toplayacağım. Şimdi bugün alışverişe gideceğim ama daha doğrusu alışverişe değil. Hep beraber yemeğe gideceğiz Rana, ben, Ali. Şimdi fakat bir şey aldım. Onu göstermek istiyorum size. Sürekli bana mikrofon soruyorsunuz, kamera soruyorsunuz. Ben de size dedim öyle bir anlatayım ne yapabileceğinizi. Şöyle bir Rode Videomic Pro aldım. Yok, Pro değil. Rode Videomic Go. Şöyle küçük bir şey. Kutunun içinden ne çıkıyor? Böyle bir mikrofon çıkıyor. Görüyor musunuz? Şöyle bir şey. Bakın. Gayet güzel bence. Küçük, kompakt. Bir de pile gerek yok bunda, en güzel tarafı. Buradan tak diye kabloyu takıyorsunuz. Ondan sonra kameranıza çıt diye şuradan takıyorsunuz. Tabii büyük kamera olmadığı için bu aynasız makinelerde bakın yer yok. Görüyor musunuz? Şurada buraya girmiyor. Normalde ben size göstereyim nasıl olduğunu bu tür aletlerin. Bakın şimdi. Hop. Gördünüz mü? Kameranın üstüne takılabiliyor normalde. Ama bu tür küçük makinelerde, vlog makinelerinde birçoğunda ne yazık ki böyle bir sorun var. Şuraya girmiyor. Bunu nasıl sabitleyeceğimi göstereceğim. Bir de vlog kamerası yapmadan önce neler yapıyorum onu göstermek istiyorum size. Önce şu güçlü bantlardan böyle bir tane biraz kopartıyorum. Küçük bir parça ve marka kısmına yapıştırıyorum şöyle. Artık markası gözükmüyor. Ben böyle kullanıyorum. Ondan sonra isterseniz şu kısım saçma bir kısım bence. Toz geçirmesin diye bakın şu. Görüyor musunuz? Ben burayı açıkçası çok kullanışlı bulmuyorum. Bunu çıkartıyorum. Bu gereksiz bir kısım. Çünkü kameraya sallanıyor ve çarpıyor. Ondan sonra bakın bu kameranın şunları var bir de kordon takmak için. Onlar da sallanıyor. Sallanınca ne oluyor size göstereceğim. Ben bunu buraya koymak istiyorum. Tam şu üstüne. Ama mümkün değil. Ne yapacağımı size göstereceğim. Bu basit bir yöntem. Şöyle şunu alalım. Tamam mı? Şöyle durur gibi olsun, durmayacak. Şu uzun kelepçelerden gerekiyor, plastik. Önce şu lensin altından geçireceğim bir tanesini. Yapayım size hemen yakından göstereceğim. Şöyle olacak. Tamam mı? Ama bu yetmiyor. Çünkü ön taraftan çıkar. O yüzden bir tane daha alacağım. Yine buradan geçireceğim. Bunu daha dar tutacağız. Bakın elimizde şöyle bir şey olacak. Tamam mı? Ondan sonra şunu şöyle üste koyacağım. Bir tanesini lensten geçiriyoruz. Şöyle sabitlendi. Diğeri de şu vizör var ya, vizörün altından yapacağız.
Görüyor musunuz? Bak geliyor altına doğru. Evet. İşte oldu. Bu kadar. Şimdi biraz daha sıkabiliriz. Ne vizöre ne de lense zarar vermemek için çok da sıkmanın manası yok deli gibi. Zaten o yeteri kadar tutacak. Heh. Ondan sonra da şu fazlalıkları keselim. Evet, işte hazır bakın. Gördünüz mü? Ondan sonra da bunu buraya taktınız mıydı? Şöyle. Mikrofonumuz da tamam. Çekim yapmaya hazır demektir. Hop. Nasıl? Güzel mi? Bakın şu an sesi şeyden alıyorum. Bu küçük mikrofondan alıyorum. Şu an büyük, şu an küçük. Hemen araya giriyorum arkadaşlar. Dün bir hata yaptığımı fark ettim. Videoyu izledikten sonra gördüm bunu. Bu kameraya mikrofon takmaya alışkın olmadığım için ses ayarlarıyla oynamamışım. Mesela şu an dış sesi çok fazla alıyor bu mikrofon. Bakın, duyuyor musunuz? Şimdi ayarını düşüreceğim. Ses alma ayarını düşüreceğim. Çok çok daha iyi bir şey olacak. Bakın, bekleyin. İşte şu an düşürdüm. Sadece benim sesimi aldığını düşünüyorum ki şurada bir yol var. Görüyor musunuz yolu? Oradan arabalar geçiyor, kuşlar ötüyor, işte ondan sonra dalga sesleri var falan filan. Şu sesin çok daha iyi olduğunu düşünüyorum. Videonun geri kalanında da yüksek seste ne yazık ki unuttum. Bu sesi eğer referans alırsanız bu mikrofon için çok daha iyi bir örnek olmuş olur. Hadi devam edelim videoya. Şu ikisinin farkını size gösteremedim. Cep telefonuyla çekeyim diyorum şu an. Bakın tam bu kadar boyut farkı var. Tabii ki büyük olanın sesi çok daha iyi. Ama dışarıda özellikle bu tür küçük kameralarda küçük mikrofon çok önemli. Yoksa şu büyük mikrofon bu vizörün önüne geliyor ya. Vallahi vizörü de mikrofonu görüyorum. Şimdi sıra geldi bunu nasıl daha rahat kullanabiliriz. Şu örümcek tripodlar var. Bunlardan alalım. Bunlar çok tabii kaliteden kaliteye çok değişiyor. Fakat şöyle bir şeyi var. Bu tür küçük aynasız kameralar için gayet uygun. Titreşimi de bayağı bir azaltıyor. İşte bakın. Görüyor musunuz? Hop. Yürürken de birazdan bunu test edeceğim. Göreceksiniz zaten. Şimdi bir de şunlar var bakın. Şu an sesi... Şunlar var ya, şunları söylemiştim size. Şu kulaklar. Bak sese bak. İşte bu ses gelecek. O ses gelmesin diye güçlü bantlardan alıyorum. Bunu bantladım mı artık o ses de gelmeyecek. Diğerini de bantlayalım. Bak hiç ses yok. Süper. Hadi dışarı çıkalım. Yemek yiyeceğiz Ali'lerle falan. Rana, Ali, ben. Güzel güzel yemek yiyelim. Gel buraya. Gel gel. Babam gelsene buraya. Gel gel. Gel kıyafet giyeceğim gel. Kıyafet. Hadi giyiniyoruz gidiyoruz hadi. Kim o? Kıracaksın elindekini şimdi.
Nasıl? Dur bir dakika Justin Bieber gel buraya. Yakışıklı oldun ha. Zorlu'ya gidiyoruz. Zorlu Alışveriş Merkezi. Size çok güzel dönerci göstereceğim. Vallahi dönerci var. Çok iyi dönerci var. Hem ucuz hem de harbi et. Öyle kıyma döner değil. Kıyma döner değil öyle. Harbi et. Neredeler ya? Şşt, millet. Kedi peşinde koşuyoruz. Miyaf diyor miyavlara. Miyaf. Ağaç da hala burada böyle ışıklı ışıklı. Anlamıyorum şu yılbaşı ağacı olayını. Neyse en azından kesip koymamışlar. Orada ağacın üstüne ışık koymuşlar. Evet geldik. Neredeler ya? Nerede Ali'ler? Onları park edeceğim diye bıraktım. Rana ile Ali nerede ya? Şurada bir yerde olacaklar. Aa, üstüme iyilik sağlık. Buradalarmış. Çok esiyor burası. Evet geldik. Şimdi bir iki tur atıp sonra dönerciye gideceğiz. Bu arada şurada soranlar olmuştur. Kaç para bu mikrofon diye. Mikrofon yaklaşık 500 lira. Evet. Ki bu ucuzu. Diğeri daha pahalı. Yani aslında iyi, gerçekten kaliteli bir iş yapmak istiyorsanız iyi ekipman almanız gerekiyor. Yapacak bir şey yok. Yani bu konuda. Daha ucuzları var yine Rode markasının ama bunun kadar iyi değil onlar. Ali ile döner keyfi. Bakın şurada Sele diye bir yer. Şurası. Food court'ta. Döner de burada. Harbi et döner ha. Harbi et döner. Hem de bakıyorum şu an. İskender 19,5 lira. Normalde daha pahalı oluyor et dönerler. 40 liraya kadar, 50 liraya kadar çıkıyor. Yiyelim bari, değil mi? Bir de şey de var. Sulu yemek de var. Döner yiyeceğim ben. Evet. Yemeğe oturdum. Bir makarna söyledim ben kendime. Az makarna. Sonra Rana'nın şunlar var. Şunlar. Nohut. Bulgur. Ali. Makarna. Bir de İskender gelecek. Hepsi toplam 37 lira. Bence iyi rakam ya. Yani burası sonuçta hani şey pahalı bir AVM. Laf aramızda. Pahalı pahalı. Ama 37 lira iki kişi bayağı tıka basa doyacağız. Hatta ben makarna da almayabilirdim ama makarna çok güzel gözüküyordu. Kabaklı mabaklı falan. Hoşuma gitti. O yüzden onu da yiyorum. Dönerle ilgili yorumlar birazdan gelecek.
İşte geldi. İskender. Ne güzel bir yemektir ya. Bayılırım İskender'e. Dediğim gibi kıymadan değil etten yapılıyor. Bayağı lezzetli. Hani yerken size göstermeyeyim kendimi. Ama bu kalitede bir İskender için ucuz bile sayılabilir. 19 lira, 19,5 liraydı galiba. Bence Zorlu Alışveriş Merkezi'ne gelirseniz burayı mutlaka test edin. Burası aynı zamanda şeyin yeri. Borsa lokantaları vardır ya, borsa restoranları ünlü. Yemek yemeyi bilenler, yemek yemeyi sevenler bilir. Onların yeri, o yüzden hani güvenilir bir yerde aynı zamanda. Olan bu. Aha. Rana nasıl bir yemek?
Güzel.
Güzel. Sen ne yedin babam? Ne o, dantelle mi oynuyorsun? Bitireceğim videoyu. Yemeğimizi yedik. Şimdi biraz daha turlarız, oradan eve gideriz. Ne yapacağız? Evli barklı insanız. Diskoya mı gideceğiz, bara mı gideceğiz? Bir yere gideceğimiz yok. O yüzden size derim ki bu taraflara gelirseniz bu şeyden, dönerden mutlaka yiyin.